Hey, İdris Ahi gelecek, halka hizmet edecek. İdris Ahi gelecek, halka hizmet edecek.
İdris Ahi Van Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Aslımı sorarsanız Van Bahçesaray Fakih Tayran köyünde 1969 Gevaş doğumlu. O zaman bizim zamanında Gevaş'a bağlıydı Bahçesaray. Ondan dolayı Gevaş doğumlu, 1969 Gevaş doğumlu. Van Bahçesaray Fakih Tayran köyünde 1969 doğumlu İdris Ahi, Van halkı dahi. Şu anda da Van Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyız. 30 yılı aşkındır Van'da Bereket Emlak kömürcülükle uğraşıyorum. Şu an ismimizi değiştirdik. İdris Ahi Gayrimenkul Ofisi diye şu an bundan sonra kullanacağız. Burada, ben de buradayım. <laughs> Ben Bostaniçi beldemiz vardı. O zaman beldeydi. Şu an gerçek mahalle olmuş. Orada Bereket Kömürcülük ve Emlak'ı orada sürdürüyordum. Yine o zaman da burada yine benim ofisim vardı. Ama depom oradaydı. Bir ara Saadet Partisi'nde bize teklif getirdiler. Dediler ki bizim Bostaniçi'de de bir partimizi burada adayı çıkarmamızı istiyoruz. Ben de kabullendim. Burada 2009'da burada Bostaniçi belediye başkan adayı oldum. Ondan sonra bile <laughs> devam ettik. Bostaniçi'den sonra Bahçesaray'da 2014'te bağımsız belediye başkanı adayı oldum. 4 dönemde Van bağımsız milletvekili adayı oldum. Şu anda da Van Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. Şimdi tabii ki bugüne kadar istediğini almamışız ama inanıyorum ki bu halk bu sefer İdris Ahi'ye, özellikle geçen seçimde bir miting yaptık Beşyol'da. Milletin teveccühü çok aldık. Özellikle genç kesimi bu sefer inşallah İdris Ahi diyor. Ben istedim mitingi toplayamadım. Belki de bende de biraz suç belki vardı. Fazla duyuramadım. Tabii maddi imkanlarımız da kısıtlı olduğu için tek bir tane aracımız vardı, dolaşıyordu. Sosyal medyada kendimizi duyuruyordu.
Ben orada kısacası ben orada en az 100 bin insanı bekliyordum. Dedim ki ben yerli patates, hatta özellikle onu söyledim. Ben yerli bir insanım, halktan biriyim, halk da bana sahip çıkacak. Çok gelecekler, böyle bekledim. Maalesef baktım 7 bin 8 bin insan ancak gelmişti. Ben de orada halka da sitem ettim. Dedim ki burada bir tane yabancı bir patates burada <laughs> olsaydı şimdi meydanı doldurmuştu. Bak eğer patates arıyorsanız ben de yerli patatesim. Yerli patates burada. Orada hatta 65 tane projemiz vardı. Ben birkaç tanesini açıkladım. Geri kalanı kısacası kızdım yani açıklamadım. Dedim ki ben bir yerli insan olarak bana mitingime bile az gelmişlerse ben de açıklamıyorum. O da onlara <laughs> içinde kalsın. Hatta bir hafta sonra yok, böyle 20 gün sonraydı. Vali Bey bizi çağırdı, bir şey vardı, bir toplantı vardı. O zaman oraya gittik. Vali Bey dedi, sayın vekilim sen niye 65 projeyi açıklamadın? Dedim ben 5 yılda bir dükkan açtım. Baktım müşteri azdı. Ben de dükkanı kapattım. <laughs> O da güldü, dedi sen bu kadar parayı niye harcıyorsun? Biraz da fakir fukaraya güldür. Dedim zaten fakir fukarayı ben güldürüyorum. Dedi ulan sen beni de güldürdün. Allah razı olsun. <laughs> Kısacası öyle oh, diyor söyletene değil de söyleyene değil de söyletene kurban olayım. Allah Teala bana onu söylettirdi. Artık nasıl aklıma geldi <laughs> ben de onu söyledim. <laughs> Bunun giderleri sadece İdris Ahi gayrimenkul karşılıyor. Sponsorumuz İdris Ahi gayrimenkuldür. Biz de devam ediyoruz. Her 4-5 sene, 2-3 sene çalışıyoruz. Gayrimenkulle uğraşıyoruz. Kazanıyoruz. Biz de malımızı, canımızı bu ortaya koymuşuz. Demişiz ki biz Van'ımıza sahip çıkacağız. Bende bir Van aşkı var. Ben yurt dışına da gidiyorum normalde. Bazen mesela Türkiye'nin belirli illere geziyorum. Geldim, uçakta geldim, öyle Van Gölü gördüğüm zaman içim ferahlıyor. Sanki ben yani hapiste çıkıyorum, geliyorum milletimin içine. O kadar ben halka, Van halkına aşığım, Van'a aşığım. Ben de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor insanın en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Ben de bu şekilde insanlara faydalı olmak istiyorum. Tabii ki nasıl insanlara faydalı olacaksın? Ya çok zengin olacaksın, ya çok iş imkanları sağlayacaksın, insanlara faydalı olacaksın. Ya da siyasetçi olacaksın, yetki elinde olacak. Ben de fazla o kadar, tamam elhamdülillah geçimimizi sağlıyoruz. Fazla o kadar imkanlarımız yok. Normal çapta biz de normal bir iş insanıyız, belirli bir esnafız. Ancak yetki, devletin yetkisiyle halka hizmet edebilme imkanımız olur. Biz de demişiz ya büyük şehre, ya meclise, ya mazara. Ondan hangisi önce geldiyse biz bilemeyiz artık. Eğer İsrail erken gelmezse <laughs> mesela ben şu an fenomenim. Yani Türkiye genelinde yani beni tanımayan insan çok az. Benim mitingimde 24 saat içerisinde 1,5 milyon izleyici aldım. Size belki o zaman var mı bilmiyorum. Bu da güzel bir duygu. Yani insanları tanımak, insanları tanıştırmak güzel bir şeydir. Tabii ki ister istemez normal insanlarla, yani kötü demeyelim de normal insanlarla da karşılaşıyorsunuz. Bize tepki de geliyor. Ama demişim, malımı, canımı bu ortaya koymuşum. Ya mazara gideceğim ya da bu halka hizmet edeceğim. Yo, elhamdülillah ailemiz çok güzel bir ailemiz var. Yani biz birbirimizle anlaşıyoruz. Herhangi bir tepki yok. Elhamdülillah. Kimse bana karışmıyor. Diyor, kazanan sensin, kaybeden sensin. Biz sana karışamayız. <laughs>
10 lira, 10 lira, 10 lira.
Kime? İsmi nedir? İdris Ahi. İdris Ahi. Oylar İdris Ahi'ye. Öyle mi?
Her zaman.
Her zaman. İyi, güzel.
Bunlar Rize.
Güzel. Maşallah.
Bağımsız Belediye Başkanı adayımız İdris Ahi.
Nasılsın?
Van halkı için bir dahi.
Bir tane İdris Ahi'nin teberekini alırsın. İyisin. Allah razı olsun. Var mı bir emriniz? Çok teşekkür ederim. Tanıdın İdris Ahi'yi?
He, tanıdım abi.
İdris Ahi Van Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı adayı.
Abim Allah yardımcın.
Allah razı olsun. Daha istiyoruz. Allah razı olsun. Özellikle bireysel olarak çalışıyoruz şu an. Mesela Erdiş'teki dostlarımız Erdiş için çalışıyor. Muradiye'deki Muradiye için çalışıyor. Her tarafta elhamdülillah dostlarımız var. Bizi de halk seviyor da. 81 tane de projemiz var Van için. İnşallah bunları da tabii ki ben burada belki söylemek istemem. Ama birkaç tanesi de yani ağzımda kaçırmışım. Biz bunları hepsi büyük mitingimiz olacak Mart ayında. Tabii bugün gün belli değil, ay bellidir. Ama o zaman Yüksek Seçim Kurulu hangi günü bize teslim edecek bilmiyoruz. Biz inşallah onları da hepsini millete anlatacağız. Şimdi bazı, ben ismini de getirmek istemiyorum. Bazı bir yerde bir belediye var. Yani ne ırkımızdandır ne dinimizdendir. Millet hep onu bahsediyor. Diyor ki falan belediye bak böyle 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 ne yapıyor. Bir tane öyle bir insan eğer bu halka örnek oluyorsa, Fakih Tayran'ın akrabası, hakiki Kürt, hakiki Müslüman, Vanlı yerlisi, yerli patates, buna niye Türkiye değil de dünyada niye örnek olmasın? Onun için ben öyle bir şey yapacağım, Allah nasip ederse kazanırsam, öyle bir şey yapacağım, bütün Türkiye İdris Ahi'yi yani Van Belediyesi'ni örnek gösterecek. Gayemiz budur. Ben 81 proje diyorum. Hani bu 81 projenin içinde her projenin bunlar anal temel projelerdir. Heresine de ona çarparsa çok proje olur. Ben Allah'ın izni kuvvetiyle bazı insanlarımız diyor sen bu parayı nerede getireceksin? Devletimiz güçlüdür. Biz yeter ki devletimize sadık olalım. Devletimize taş atmayalım. Devletimizi incitmeyelim.
Öyle bir devletimiz var. Mesela Marmara Denizi'nin altında yol getirmiş. Doğru mu? Öyle bir devletimiz var. Gürcistan'ın girişinde ben gittim. Oraya baktım. Aynı üst üste 6 yerde şey kesmişler. Tünel açmışlar. Üst üste 6 yerde. Böyle 6 tane tünel. Üst üste ha. Gidişli gelişli. O devlet aynı buranın devletidir. Farkı yok. Van'ın, İstanbul'un, Kütahya'nın bir farkı yok. Hakkari'nin hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıydı. Devlete yani bir yönetici, bir milletvekili, bir cumhurbaşkanı, bir bakan bu halka bir şey yaptığı zaman minnet etmez. O milletin hakkıdır zaten. Ben bugün Van Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyım. Zaman zaman diyorum ki İdris Ahi, Van halkı dahi. Dahi ne olduğunu bazı insanlarımız soruyorum bazen, millet bunu bilmiyor. Dahinin ne olduğunu burada açıklamak istiyorum. Allah Teala Celle Celaluhu 33 ayette buyuruyor. Diyor ki ben size akıl verdim. Aklınızı kullanın. Bu aklınızı kullananlara dahi denir. Ondan dolayı ben de diyorum ki Van halkı dahidir, hizmetkarı da İdris Ahi'dir. Var teklifler var. Hepsinde de hemen hemen hepsinde teklif var. Ben siyasi partide olduğum zaman genel başkanın emrinde olmak zorundayım. Genel başkan ne dese parmak indir, parmak kaldır ve şu yap veya bu yap. Ben özgürce halkımın emriyle çalışmak istiyorum. Çünkü Van halkı zaman zaman diyorum, bütün Van halkı benim genel başkanımdırlar. Ben bir genel başkanla yetinmem. Bütün Van halkı benim genel başkanım olsun ki ben bu insanlara hizmet yapayım. Şimdi ben herhangi bir orada bir gelir elde edemiyorum. Çünkü sizin gibi değerli insanlar ben de röportaj yaparken kimden geliyorsa, kimde izleme geliyorsa para onlara gidiyor. Bu arada bana da çok, hepiniz de bana çok dua etmeniz lazım. Benim sayemde para kazanıyorsunuz. <laughs> Tabii tabii mitingimiz mutlaka olacak. Hatta iki mitingi de belki olur. Belki imkanlarımız elverişli olursa bütün ilçelerde de birer miting yapmayı düşünüyorum. Maddi imkanlarımız sıkıntılı. Biliyorsunuz zaten kriz var, fazla da işte yoktur. Ama bir mitingimiz, büyük bir mitingimiz kesin olacak. Mitingi nereden yapacağını da eğer burada belki insanlarımız merak ederler. Ben kendi bizzat Vali Bey'le de görüşeceğim. Bütün mitingleri Kala'dan yapmasını talep edeceğim. Eğer Kala'da yapılırsa ben de orada yapacağım. Eğer millet 5 yılda yaparsa ben de onlar gibi. Ben istemiyorum ki 5 yılda yapılsın. Hiç kimse niye? O bir ay yaklaşık bir ay kapalı kalıyor. Ondan dolayı esnaflarımız zorluk çekiyor. Zaten Van trafiki felçtir. O bir ay Van felç etmesini istemiyorum. Eğer yok illa biz 5 yılda herkese de Cumhurbaşkanı'ya da veya muhalefete de orada yapacağız diyorlarsa reis neyse İdris de öyle. Benim eksikliğimden değil belki ben Van halkına şikayet etmiyorum inşallah. O zaman belki millet beni tanımıyordu.
Şu an inanıyorum ki Van halkı beni tanıdı. Bundan sonra da hakkımızı da verecekler. Çünkü benim hakkımdır artık. Ben şunu arz etmeye çalışıyorum. Ben aday olsam da olmasam da ben şunu bütün insanlara bunu arz etmeye çalışıyorum. Kendi seviyedeki insanlarına oy verseniz bence o zaman halk kazanmış olur. Özellikle yerli insanlara, yani yerli demişim, yerli patates, <laughs> yani yerli patates daha memleket, herkes kendi memleketini yönetsin. Bugün ben gitsem Trabzon'da aday olsam ben Trabzon'un eksiklerini bilemem. Ben Hakkari'de aday olsam yine bilemem. Diyarbakır'da da olsam bilemem ama ben Van'ın bütün eksiklerini biliyorum. Nerede ne eksik olduğunu her tarafı biliyorum. Çünkü ben 30 senelik Van'ın esnafıyım. Bu arada yine de hala esnaflığını devam ediyoruz. Biz kazansa da kazanmasa biz ticaretimizi bırakmayız. İdris Ahi gayrimenkul ofisi devam edecek. Şunu da özellikle bizim Bahçesaray'da talep ettiler. İlla burada adayı ol dediler. Ben ne kadar fazla insanlara faydalı olursam o kadar sevap kazanmış olurum. Bu gayemiz onun için çünkü ilçelerin insanları bir şeyle düşün. Mesela bir muhtar bir mahalleye faydası olur. Bir ilçe belediyesi de bir ilçeye faydası olur. Bir büyük şehirde bütün herkese faydası olur. Ondan dolayı ben büyük şehri tercih ettim.